Allah! Hayır!
O kadar büyük bir vatan hainiler ki yani gözlerini kırpmadan insanların üstünden geçip insanları parçalayacak kadar canavarlaşmış insanlar olmuşlar.
Vahide Şevkatlioğlu darbe olduğunu duyar duymaz eşi ve çocuğuyla birlikte hiç düşünmeden hemen sokağa çıktı. Ancak darbeci hainlerin kullandığı tank eşiyle onun üzerinden geçti. O gazi oldu, eşi Mehmet Şefik Şevkatlioğlu ise şehit.
15 Temmuz günü eşimle beraber, eşimin bir 15 günlük tatili vardı. İşte evimizi boyayalım falan demişti. Tamam dedim. Eşimle gittik, alışverişimizi ettik, evimize geldik. Biz o gün televizyon açmadık hiç. Sonra eşim işte tavanı boyamaya başladı. Sonra ben bayağı bir yoruldum, çayını falan verdim. Sonra eşim şey dedi, hani sen uyu dedi, ben namaz kılıp diğer tarafları boyarım, uyurum dedi. Ben uyuduktan sonra kızım geldi, anne dedi, teyzem çok ısrarlı bir şekilde arıyor dedi. Tam aldım telefonu. Sonra abla dedi darbe olmuş dedi, haberin var mı? Zaten öyle deyince direkt aklıma Suriye geldi. Tamam dedim, bizim ülke elden gidiyor dedim. Koştum içeri, ağlıyorum ama. Eşime dedim ki ülke gidiyor elden dedim, darbe olmuş dedim. Televizyonu falan açtık, işte altta yazı yazıyor. Direkt koştum işte pardösümü giydim, başımı falan örttüm, eşime dedim çıkıyorum dedim. Yok dedi, sen bekle dedi, ben oğlumla çıkayım dedi, bakalım sen nereye çıkıyorsun falan. Yok dedim, ben de çıkacağım. Biz üçümüz, ben, oğlum, eşim, işte bir de çocuklarım, küçük kızımla büyük kızım da gelecekti. Sadece onları götürmedik. Biz üçümüz çıktık. Tabii ben bir yandan kardeşlerimi arıyorum, bir yandan bütün herkesi arıyorum yani. Çıkın diyorum, darbe oldu, ülke gidiyor elden. Tabii biz dört yola doğru gidiyorduk. Sonra dediler ki atış alanına baskın yapmışlar falan. Tabii biz çıktığımızda çok kimse yoktu zaten, böyle az kalabalık vardı. 5 dakika içinde gerçekten dedim Allah'ım sana şükürler olsun, artık bu ülke Allah'ın izniyle yıkılmaz yani. O gençleri gördüm. Ellerinde bayraklar. Bir anda böyle insan seli oldu o caddeler, insanlar doldu. Bu sefer bütün insanlar işte tekbir sesleriyle, Allahu Ekber sesleriyle, sadece elimizde bayrak vardı, hiçbir şey yoktu. Bir de yanımızda Allah vardı. Havalimanına gitmeye karar verdik. Eşim bana sen eve git dedi. Yok dedim, ben artık bu saatten sonra ölmek var, dönmek yok bu vatan için. Tek derdimiz yetişmek havalimanına. Sonra işte biz bariyerlerin üstünden atladık eşimle beraber. Çoğu insan otobandan gittik. Biz böyle bir 15-20 dakika yürüdük bayağı bir. Bir anda dediler ki ateş ediyorlar. Eşim bana dedi ki hani sen atlayalım bariyerlerin üstünden, hani tank ezmesin bizi. Hani o ateşler gözüküyor zaten. Eşime dedim sen üstten atla, ben alttan geçeyim. Ben elimi zaten alta koydum. Eşim ayağını koydu, zaten tank üstümüzden geçti. Allah dedim, gözüm kapandı benim ama oradaki bütün çığlıkları, her şeyi duyuyorum. Bir tane işte çocuk vardı, ablayı kurtaralım kurtaralım diye bağırıyordu. İşte bazıları da işte ablayı şey yapalım yani ambulans bekleyelim, öyle götürelim. Çocuk dedi ki abla yani ambulans beklerse kan kaybından ölebilir dedi. Tabii sonra beni bir arabaya koyduklarını, yani ben bunları görmüyorum ama sadece duyuyorum bunları.
Arabaya koydular, işte bacaklarımın sallandığını hissediyorum işte. Ama ağrı falan hissetmedim o gün. Gerçekten sonra düşündüğümde küçücük bir ağrı bile hissetmedim. Hiçbir şey hissetmedim. Sonra işte hastaneye götürdüklerini hatırlıyorum. Ondan sonrası yoğun bakımda 2,5 ay yoğun bakımda kaldım. Bir yıl hastanede kaldım. Uyandığımda hani gözümü açtığımda şey demişim zaten, hani vatan kurtuldu mu falan demişim. Bacağımı kesileceğini söylediler bana. Ben doktor şey demişti işte, yani alttan keseceklerini söylemişlerdi. Tabii uyandığımda bayağı diz üstünden kesilmişti bacağım. Çünkü bayağı çabalamışlar ama kurtaramamışlar. Sağ bacağımda da zaten 3 tane platinim var. Yarısından çoğu dokum yok zaten. Elim parçalanmıştı. Bütün kemiklerim dışarı çıkmıştı ve 6 ay kullanamamıştım elimi. Eşimi sorduğumda şey demişlerdi bana, işte eşimin durumunun daha çok ağır olduğunu, konuşamadığını ve senin durumun ona göre daha iyi olduğunu, ondan sonra işte şu an yoğun bakımda olduğunu, kime soruyorsam aynı şeyi söylediler bana. Ya ben zaten hissediyordum. Onlar öyle dedikçe ben daha böyle sürekli bana işte şey diyorlar, sen çok güçlü bir kadınsın, işte 3 tane çocuğun var, onların başında olman gerekiyor. En son oğlum işte 1,5 ay sonra babam, eşimin vefat ettiğini söyledi bana, işte anne babam şehit oldu dedim. Dedim Allah'tan gelen baştan göz üstüne, yani ne büyük gurur yani benim için. Tabii üzüntüsü olmaz mı insan için? Tabii ki eşinizle beraber gidiyorsunuz, el ele tutuşup gidiyorsunuz ve bir anda eşiniz gidiyor yanınızdan yani. Öğrendikten sonra zaten diyorum ya, Allah'a çok şükür onun gururunu, onun onurunu, onun şerefini yaşıyorum. Hani bu vatan için bir kere değil bin kere ölünür. Biz hiç pişman değiliz. Çünkü 15 Temmuz gecesini altın harflerle tarihe yazdık biz. Allah'a şükürler olsun yani. Bunlar yani gördüler yani asla biz davamızdan vazgeçmiyoruz. Kanımızın son damlasına kadar. Benim evlatlarım da babalarıyla, anneleriyle gurur duyuyorlar. Çünkü ben bu vatan için canımı bir kere değil bin kere veririm. Benim çünkü bu vatanda 12 yaşında Sarıkamış'a giden ve orada şehit olan askerlerim var. Onlar bu vatan için bize bu vatanı bırakmışlar. Biz bu vatanı tabii ki sonuna kadar koruyup kollayacağız. Yani asla davamızdan ölmek var, dönmek yok. İlk dediğim gün gibi bugün de yani o gece bize gerçekten dönüm noktamız oldu. Allah'a şükür ki Rabbim onlara fırsat vermedi. Ben hep cihat etmek isterdim, Allah'tan onu istiyordum. Çok şükür Rabbim bana bu kadar cihat nasip etti. Elhamdülillah, çok şükür diyorum. Yani biz bu ülkede yaşadığımız sürece kanımızın son damlasına kadar, ki bu 250 şehit ailesi için de geçerli. Çünkü onlar gerçekten seçilmişlerdi. Benim eşim de çok mükemmel bir babaydı. Çok yani bilmiyorum onlar o yani eşim kelimelere sığdıramıyorum yani böyle gerçekten. En son konuşmamızda şey demiştik yani böyle konuşurduk. Yani öldüğümüzde acaba kaç kişi namazımızı kılır demiştik.
Yani toplasam bir 100 kişi olur demiş, olur olmaz demiştik ama elhamdülillah düşünün, bir ülke namazlarını kıldı ve her gün ezanlar onlar için okunuyor. Kur'anlar kapanmıyor. Daha bundan büyük bir gurur olabilir mi diye düşünüyorum ya. Yok yani benim için yani bunun tarifi yok gerçekten. Hani bir yandan dediğiniz gibi acısı ne kadar çoksa gururu da o kadar o kadar. Hani gururu bana daha çok yüksek.